Her şeyin ters gittiği ve yine de sakin kalan o kişi olduğun hissini biliyor musun? İşte budur Stoacılığın özü. Antik bir felsefe olan Stoacılık sadece tarih değil, modern yaşam için pratik bir araç setidir. Marcus Aurelius bir Roma imparatoru ve bir Stoacı savaşlarla, salgınlarla ve saray entrikalarıyla yüzleşti. Ancak olağanüstü sakinliği ve bilgeliği ile hatırlanır. Onun sırrı şuydu: hayatın öngörülemez ve genellikle zorlu olduğunu biliyordu. Ancak bu zorluklara nasıl yanıt verdiğimiz bizi gerçekten tanımlayan şeydir. Şimdi aynı gücü günlük yaşamınızda kullanmayı hayal edin. Zor konuşmaları yönetmekten, hayatın beklenmedik dönemeçlerinden geçmeye kadar. Bu videoda size sakin ve sakin kalmanıza yardımcı olabilecek Stoacılığın sunduğu on altın dersi paylaşacağız. Bunlar sadece felsefi fikirler değil, zaman ve tarih tarafından test edilmiş pratik stratejilerdir. yirmi birinci yüzyılın zorluklarına uygulanmaya hazır. Bu derslere daldıkça, unutmayın, duygusuz olmakla ilgili değil, duygularınızın efendisi olmakla ilgilidir. Her engeli daha güçlü ve dirençli hale gelmek için, bir fırsata dönüştürmek için Marcus Aurelius'un bilgeliğini kullanma hakkınız vardır. Birinci ders, kontrol edebileceğiniz şeylere sarılın. Bugünün hızlı tempolu dünyasında sakin bir yaşam sürmek, Herkül gibi bir görev gibi hissedebilir. Ancak Stoacılık her zamanın değerli bir mücevheri sunar. Gücünüzün içinde ne olduğuna odaklanın. Bu, hayatın zorluklarını görmezden gelmekle ilgili değil, enerjinizi etkili bir şekilde yönlendirme ile ilgilidir. Modern bir savaşçı gibi hayal edin, savaşta değil, günlük hayatta. Silahlarınız, seçimleriniz, eylemleriniz ve tutumunuzdur. Günlük rutininize dalın, kararlar ve eylemlerle doludur. Bazıları küçük, bazıları büyük. İşte gücünüz burada yatıyor. Trafik, hava durumu veya başkasının ruh hali gibi şeyleri kontrol edemezsiniz. Ancak tepki verme şeklinizi kontrol edebilirsiniz. Stoacılık, duyguları bastırmakla ilgili değil, onları tanımak ve ardından nasıl hareket edeceğinizi belirlemektir. Duygular zaman zaman istenmeyen konuklar gibidir. Ancak onların eve gelip gelmeyeceğine siz karar verirsiniz. Öfke veya üzüntü kapıyı çaldığında onları kabul edin, neden orada olduklarını anlayın ve ardından onları evden çıkışa yönlendirin. Duygusal eviniz sizin kurallarınızla.
Zihninizi bir bahçe olarak düşünün, İçine ne ekerseniz, nasıl bakım yaparsanız iç mekan manzaranızı belirler. Bu bahçede hem bahçıvan hem de mimarsınız. Pozitiflik tohumları ekin, düşünceli eylemlerle onları sulayın ve negativiteyi söküp atın. Bu hayatın acı gerçeklerini görmezden gelmek anlamına gelmez. Yaşamın bu gerçeklerini nasıl görüntülediğinize odaklanmakla ilgilidir. Düşüncelerinizi ve eylemlerinizi şekillendirdiğinizde dışarıdaki fırtınalara rağmen içeride bir sükunet cenneti yaratırsınız. İkinci ders, kabul etmenin gücünü kullanın. Kabul, sessiz bir süper güç gibidir. Bir plajda dalgaların ayaklarınıza vurduğunu hayal edin. Dalgaları durduramazsınız ama onlarla sörf yapmayı öğrenebilirsiniz. İşte Stoacılık bize kabul etmenin böyle bir şey olduğunu öğretir. Bu, her şey yolunda gittiğinde elinizdeki dalgaları durdurmakla ilgili değil, hayır demekle ilgili değil. Bazı şeylerin elimizde olmadığını kabul etmek ve onlarla mücadele etmek yerine onlarla uyum sağlamayı öğrenmektir. Şimdi tümüyle yanlış başlayan bir günü düşünün. Kahvenizi dökersiniz, otobüsü kaçırırsınız veya önemli bir görevi unutursunuz. Bu anların ruh halinizi veya hatta tüm gününüzü mahvetmesine izin vermek kolaydır. Ancak bunun yerine bu hataları hayatın bir parçası olarak kabul ederseniz, neşeli bir gün haline getirmek için hazır bir zorluk olduğunu kabul edebilirsiniz. yirmi birinci yüzyıla Marcus Aurelius'u getirelim. Belki tweet atmıyor veya paylaşmıyor ama bilgeliği zamansızdır. Trafik, hava durumu veya çevrimiçi, kaba bir yorum üzerine kafayı bozmak, yağmuru durdurmaya çalışmak gibidir, nafiledir. Bunun yerine işler yolunda gitmediğinde nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Tepkimiz bizi tanımlar, durum değil. Kızgın veya üzgün olabiliriz veya derin bir nefes alabilir, kabul edebilir ve bir sonraki adımı belirleyebiliriz. Kabul etmenin bu gücü sizi pasif yapmaz, sizi güçlü kılar. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul ettiğinizde yapabileceklerinize daha fazla odaklanırsınız. Fırtınada bir ağaç gibi eğilirsiniz, kırılmazsınız. Çünkü kontrol edilemeyen üzerine enerji harcamıyorsunuz. Kabul ediyorsunuz, direnmiyorsunuz. Kabul her pratiğinizde, her zorlukla güçlenen bir kas gibi direncinizi artırır. Ve bu, öğrenmeye değer bir ders. Üçüncü ders, farkındalık pratiği. Farkındalık, genellikle karmaşık bir kavram olarak yanlış anlaşılır. Ancak aslında stoacılığın modern yaşamın telaşı için gizli silahıdır. Resim yapın, Günlük görevlerin kasırgasına yakalanıyorsunuz. Zihninizi dünün pişmanlıklarından yarının endişelerine koşturuyorsunuz. İşte stoacılık, dur diyor, nefes al ve şimdi burada ol. Benim farkındalığım stoacılıkta büyük olaylarla ilgili değil, sıradan şeylerde sihir bulmaktır. Kahve içiyorsanız, işe yürüyorsanız veya sadece nefes alıyorsanız, her an kendinizi şimdiye sabitlemenin bir şansıdır. Yaptığınız her şeye tamamen mevcut olmak, geçmişte veya gelecekte kaybolmamak anlamına gelir. Pratik olalım, duyularınıza odaklanmaya başlayarak başlayın. Ne görüyorsunuz, ne duyuyorsunuz, ne kokuyorsunuz? Bu sadece gözlerinizi kapatarak meditasyon yapmakla ilgili değil, etrafınızdaki dünyaya daha geniş bir şekilde bakmaktır. Yemek yediğinizde her lokmanın tadını çıkarın. Yürüyüşe çıktığınızda her adımı hissedin. Zihninizi dolaştığında size gelmesine izin verin, ancak onu nazikçe geri yönlendirin. Bu, mükemmellikle ilgili değil, süreklilikle ilgilidir. Farkındalık bir kas gibidir. Ne kadar çok antrenman yaparsanız o kadar güçlü olur. Farkındalığı göz önünde bulundurmak, gerçeklikten kaçmak anlamına gelmez, ancak onunla daha fazla mevcut olmak anlamına gelir. Hayatın zorluklarına sakin bir zihin ve istikrarlı bir kalp ile yüzleşmek anlamına gelir. Kapınıza stres vurduğunda farkındalık ona cevap vermeden önce derin bir nefes almadır. Şu anda sahip olduğumuz tek şey olduğunu tanımaktır. Bunu kabul edin, tamamen yaşayın. Bu, Stoacı yoludur, kolay bir yaşama değil, derin, anlamlı bir yaşama doğru bir yol. Dördüncü ders, dayanıklılığı geliştirin. Hayatın engelleriyle karşı karşıya kaldığımızda kendimizi sıklıkla bir yol ayrımında buluruz, dayanacak gücümüzü sorgularken hissederiz. Oradaydınız değil mi? Bunaltı hissediyorsunuz ama içinizde susmayı reddeden bir güç fısıldıyor. İşte dayanıklılık, Stoacıların açıkça söylemediği marşları, modern dünyamızın kaosunda gürültülü çalan bir marş. Hayat atışmaları kurduğunda sarsılmaz olmanız değil, bükülmeyi ve kırılmamayı bilmeniz önemlidir. Epiktetos bir kez bize büyük sözlerle değil, basit bir gerçekle nükteli bir şekilde yaklaştı. Sana ne olduğu değil, ona nasıl tepki verdiğin önemlidir. Bu, mücadelelerinizi görmezden gelmekle ilgili değil, onları kullanmakla ilgilidir.
Dayanıklılığı, zihinsel kasınızı her zorluğa başa çıktığınızda güçlendiren bir kas olarak düşünün. Her sabah uyanırken dünya belirsiz olsa da tepkinizin ona nasıl olacağını bilirsiniz. Hayat sanatçısı sizsiniz, yaşam kanvasınız ve dayanıklılık, yaşamınızın kaba parçalarını direnç ve azim dokunuşlarıyla boyayan fırçanızdır. Dayanıklılığı geliştirmek, parkta yürüyüş yapmaktan daha zordur, genellikle özgüven eksikliği ve başarısızlıklarla dolu zor bir yolculuktur. Ancak unutmayın, her ne kadar küçük olursa olsun, her adım iç stoiklerinizin ustası olmaya doğru bir sıçrama yapar. Rahatsızlığı kabul ederek başlıyorsunuz, ondan kaçınmaktan kaçınmak, zorlukla yüzleştiğinizde asıl metali bulduğunuz anlar. Öyleyse bir sonraki hayat topu attığında yakalayın, inceleyin, öğrenin. Dayanıklılığınız sadece fırtınayı atlatabilmekle kalmaz. Yağmurda dans etmeyi öğrenirsiniz. Ruhunuzun ıslanmasına izin vermeyen bir ruhun feneri olursunuz. Beşinci ders, tepkinizi seçin. Tepkinizi şekillendirmek için gücü elinizde tutarsınız. Stoacılık bize hayatın engellerine karşı verdiğimiz tepkilerin, modern gün savaşçılarının yolculuğunu tanımladığını öğretir. Bu bilgeliği benimsemek, beklenmedik bir darbeyle karşı karşıya kaldığınızda, durumun duygularınızın efendisi olmadığınızı, sizin olduğunuzu anlamaktır. Kendi filminizin yönetmeni gibi her sahne, her tepki sizin senaryonuzdur. Bu nedenle beklenmedik bir şey olduğunda bir an için durun ve derin bir nefes alın. Bu duraklama zayıflık değil, bilge bir kişinin gücüdür. Sizi yükselten bir tepki seçmektir. Bu stoik dersi uygulamak, duyguları bastırmak veya duyarsız olmakla ilgili değil, hisleri kabul etmek, sonra da onları yapıcı bir eyleme yönlendirmektir. Kaderin yaprağı olmak istemiyorsunuz, kaderinizi belirleyen kişisiniz. Geminizin kaptanı, fırtınalarla ve sakin sularla başa çıkan yaşamın zorlukları ve sakin suları arasında bu yaklaşım zorlukları adım taşlarına dönüştürür. İş yerinde sinirliyseniz bu enerjiyi yaratıcılığa veya yeni bir beceri öğrenmeye yönlendirin. Kalbiniz kırık ise bu duygunun derinliğini başkalarıyla daha derin bir bağlantı kurmak veya kendinizi daha iyi anlamak için kullanın.
Tepkinizi seçerek sadece hayatta kalmıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Dayanıklılık ve büyüme hikayesi yazıyorsunuz. Altıncı ders. Aşırı istekleri sınırlayın. Kendinizi gölgenin peşinden koşarken bulduğunuz oldu mu? Derinlerde sizi gerçekten mutlu etmeyecek şeylerin peşinde koşuyorsunuzdur. İşte aşırı isteklerin tuzağı budur. Stoacılık bu tuzaktan uzak durmamızı öğretir. Mutluluğunuzu bulmak için hayatı deneyimlemekten vazgeçmek değil, temel olanı bulmaktır. Bu ders, hedeflerinizi bulanıklaştırmak veya orta halli bir yaşam için yerleşmekle ilgili değildir. Odaklanmanızı, gerçekten yaşamınızı zenginleştiren şeylere yönlendirmenizi sağlar. Zihniniz sonsuz isteklerin gürültüsüyle dolu olduğunda bir fırtınada huzur bulmaya çalışmak gibidir. Bu gürültüyü kesmek için her şeyin değil, gerçekten size mutluluk getiren şeylerin niteliği hakkında odaklanın. Gerçek mutluluğunuzu neyin getirdiğini bulmak, yeni bir satın alma heyecanından daha kalıcı olan şeyleri bulmak mı? İyi bir ilişkinin sıcaklığı, kişisel başarının tatmini veya kendi başınıza sessiz bir anın huzuru gibi. Bunlar zamanla solmayan hazinelerdir. Aşırı istekleri sınırlayarak kaybettiğiniz değil, mutluluğunuzu kontrol edersiniz. En zengin kişi, en çok olan değil, en azına ihtiyacı olan kişidir. Bu nedenle bu dersi nasıl uygulayabilirsiniz? İşte başlamak için sadece dolabınızı değil, zihninizin gereksiz arzuların karmaşasını da temizleyin. Hayatınıza değer katan şeylere odaklanın. İlişkiler, kişisel gelişim, deneyimler. Bunlar varlığımızı zenginleştiren mücevherlerdir. Bir sonraki büyük şey için arzu dalgaları çarptığında bir nefes alın ve kendinize şunu sorun. Gerçekten bunu ihtiyacım var mı? Beni daha iyi bir insan yapacak mı? Çoğu zaman cevap hayırdır. Bu, sahip olduklarınızı takdir etmeye geri adım atmamak, mutluluğunuzun bitiş çizgisinde olmamasıdır. Gerçek mutluluk, gerçek değerlerinizle uyumlu bir yaşam sürmektir. Eğer bu içgörüler size dokunuyorsa ve değer buluyorsanız, lütfen beğen butonuna basın. Bu bilgeliği diğerleriyle paylaşmanın harika bir yoludur ve öğrenme topluluğumuzu genişletir. Yedinci ders, erdemli olun, hayatın talepleri arasında denge kurmaya çalışırken değerlerinize sadık kalmaya çalışmanın mücadelesini anlıyorsunuz. Ancak işte stoacılıktan güçlü bir ders.
Erdemli olun. Modern hayatın kaosunda sakin kalmak için basit ancak derin bir rehberdir. Bu, büyük jestlerle ilgili değil, küçük günlük dürüst, cesur, bilge ve öz kontrolün eylemleriyle ilgilidir. Bu erdemler bilgeliklerinde zamansızdır. Yoğun dünyamızın fırtınalı denizlerindeki demirbaşlardır. İlk olarak kendinize ne olmak istediğinizi söyleyin ve sonra ne yapmanız gerektiğini yapın, dedi Epiktetus, bir stoacı filozof. Bu alıntı sadece bir dizi kelime değil, bir eylem çağrısıdır. Bu, kendinizi yansıtma ve olmak istediğiniz kişiyi anlamayla başlar, sonra eylemlerinizi bu vizyonla uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Eğer sakinlik arıyorsanız, sakin bir şekilde hareket edin. Cesareti değerli buluyorsanız, korkuyla yüzleşin. Eylemleriniz sizi tanımlar, koşullarınız değil. Bu erdemleri günlük olarak uygulayarak sadece büyük zorluklar için değil, aynı zamanda günlük engeller için de etrafınızda sakinlik kaleleri inşa edersiniz. Stoacı yol pratik ve ilgilidir. Hatta yoğun dijital çağımızda bile. Dünya sizi acele ederken durma ve düşünmeyi seçtiğinizde bilinçli seçimler yapmaktır. Öfke veya hayal kırıklığı kapınızı çaldığında onları anlayışla karşılayın, sonra bırakın. Bu seçim anlarında stoacı erdemleri pratiğe geçirirsiniz. Unutmayın, mükemmellikle ilgili değil, ilerlemeyle ilgilidir. Bu erdemleri yaşayarak sadece hayatı yönlendirmiyorsunuz, sakin bir varoluş sanatını adım adım ustalaşıyorsunuz. Bu, stoacılığın özüdür, İç huzura giden bir yol olarak erdeme bağlılık. Sekizinci ders. Yaşamın geçici doğasını anlamak. Dünyanın zorluklarla karşılaştığımızda dönüp dönmediğini anlıyorsunuz ve biz de aynı şekilde olmamalıyız. Hayatın geçici doğasını kabul etmek, özellikle gelgitler zorlaştığında bizi gerçeklikte sabit tutan önemli bir stoacı dersidir. Tüm belirsizliğiyle hayat sürekli hareket halindedir, bir an burada, bir sonraki an yok olur. Bu, umutsuzluk için bir neden değil, bir eylem çağrısıdır. Şimdi tamamen yaşamamız, geçici anların kıymetini takdir etmemiz ve her durumdan en iyisini yapmamız gerektiği konusunda bizi cesaretlendirir. Değişimin tek sabit olduğunu kabul etmek ve fırtınanın geçmesini beklemek yerine yağmurda dans etmeyi öğrenmektir.
Marcus Aurelius bir zamanlar, zaman bir nehir, bir kere görülen ve hemen yanımızdan geçirilen bir dizi olaylar şiddetli bir akıntıdır, dedi. Bu canlı metafor, hayatın geçici doğası üzerine Stoacı görüşü özetler. Bu, buradaki zamanımızın sınırlı olduğunu hatırlatan bir hatırlatıcıdır ve geçmişe takılmak veya gelecekten endişelenmek yerine odaklanmamız gereken şey şimdidir. En önemli olan, sahip olduğumuz zamanı nasıl kullandığımızdır. Bu, geleceği göz ardı ettiğimiz anlamına gelmez. Ancak şeylerin aniden değişebileceği farkındalığı ile yaparız. Bu anlayışınızın günlük yaşamınıza nasıl dönüşebileceğini düşünün. Geçmiş zaferlere sarılmak veya gelecekteki belirsizliklerden endişelenmek yerine sadece şimdiye odaklanın, sadece hareket edip fark yaratabileceğiniz zaman. Geçmiş bir anıdır, gelecek bir olasılıktır. Ancak şimdi gerçektir ve dokunulabilirdir. Hayatın geçici doğasını kabul ederek, hayatın kaçınılmaz değişimlerinden sarsılmayan bir huzur geliştirirsiniz. Bu, bağlılık veya duyarsızlıkla ilgili değil, hayatın kaçınılmaz fırtınasında istikrar bulmaktır. Bu stoacı dersi kucaklayın ve sizi saran kaos ne olursa olsun içsel bir sakinliğin kaynağını bulacaksınız. Dünya değişse de sakin ve dayanıklı kalma yeteneğiniz sabit kalır. Değişen bir dünyada bir fener olur. Dokuzuncu ders: Şükretmenin değeri. Günümüzde hayatın fırtınası sık sık bizi arzuların ve hayal kırıklıklarının denizinde kaybolmuş bir şekilde bırakır. Varlığımızın sadece harikasını unuturuz. Ancak bu sise nüfuz eden, bir zamanlar yaşlı bir bilge olan Seneca'nın keskin bir feneri vardır. Şükretmenin derin gücüne sıkı sıkıya inanmıştır. Bu, sadece büyük rüzgarlar için teşekkür etmekle ilgili değil, genellikle gözden kaçırdığımız küçük günlük mucizeleri tanımakla ilgilidir. Bu stoacı ders sadece bir felsefe değil, aynı zamanda gerçekten önemli olanlara odaklanmamızı sağlayan pratik bir araçtır. Seneca'nın öğrettiği gibi şükretmek pasif bir duygu değil, dünyayla aktif bir etkileşimdir. Hayat düzgün akarken şükretmek kolaydır. Gerçek meydan okuma ve şükretmenin gerçek sınavı, işler istediğimiz gibi gitmediğinde bile minnettar olacak nedenleri bulmaktadır. Bu, yağmur altında ıslak bir günün güzelliğini fark etmek veya başarısız bir çabayı takdir etmekle ilgilidir. Bakış açımızı değiştirerek deneyimlerin tam spektrumunu takdir etmeyi öğreniriz.
dayanıklı ve neşeli bir kalp geliştiririz. Bu stoacı uygulama sadece ruh halimizi aydınlatmakla kalmaz, aynı zamanda zorlukları büyüme ve bilgelik fırsatlarına dönüştürür. Seneca bir keresinde gerçek mutluluğun geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şu anda keyif almak olduğunu söyledi. Bu, şimdiye minnettarlıkla yaklaşma çağrısını yankılar. İşin sırrı küçük başlamaktır, cildinizde güneşin sıcağını, bir yabancının gülümsemesini veya en sevdiğiniz şarkının rahatlatıcılığını fark etmek. Bu basit zevkleri kabul ederek bizi yaşamın kaçınılmaz fırtınalarına karşı sağlamlaştıran bir minnettarlık alışkanlığı oluştururuz. Bunu yaparak sadece hayatta kalmayız. Aynı zamanda içimizdeki huzur ve memnuniyetin bir kaynağını buluruz. Dışsal koşulların alamayacağı bir iç mutluluk. Bu stoacı yol sadece sakinliğe değil, derinlemesine tatmin edici bir yaşama bir yol değildir. onuncu ders. Öğrenmeye ve büyümeye devam edin. Dostum, hayatımızda hoş olmayan ama kaçınılmaz misafirler olan zorluklar. Habersiz gelirler ve genellikle takdir edilmezler, ancak büyük bir büyüme fırsatını taşırlar. Stoacılık, bu anları teslim olmak yerine bir savaşçının enerjisiyle kucaklamamızı öğretir. Hayatın belirsizlikleriyle olan bu mücadelelerde gerçek gücümüzü şekillendiririz. Öyleyse kim yenilmezdir diye sordu Epiktetus. Bu zamansız içgörü, kişisel gelişim yolculuğumuzdaki pusulamızdır. Bizi içsel seçimlerimize ve tepkilerimize odaklanmaya iter. Dışsal kontrolümüzün ötesindeki olaylar değil. Gerçek büyüme, karşılaştığımız zorlukların büyüklüğünde değil, onlara nasıl yanıt verdiğimizde bulunur. Karakterimizi ve kaderimizi şekillendiren küçük günlük kararlarla ilgilidir. Görünüşte sıradan seçimlerde sağlam ve güçlü bir karakterin temelini atarız. Kişisel evrimimize olan bağlılığımızın bir kanıtı. Yolumuz kişisel, benzersiz ve başka birinin yoluna kıyaslanamaz. Her adım, her tökezleme bizim sahip olduğumuz ve öğrenmemiz gerekenindir. Sadece okuyarak veya düşünerek büyümeyiz. Dünyayla etkileşime girerek, inançlarımızı ve değerlerimizi yaşamın gerçekleriyle test ederek büyürüz. İşte modern stoacılığın özü budur. Bir bilgelik pratiğine pratik bir, elle tutulur bir yaklaşım. Hayatın karmaşıklığına dalarak, güçlü bir şekilde daha bilge ve daha dayanıklı olarak ortaya çıkmak için fırsatın olduğunu bilerek, yolculuğunuza cesaret dolu bir kalple ve öğrenmeyi bekleyen bir akılla sahip olun.
Bu on ders, Stoacı felsefenin yaşamın dikkat dağıtıcı ve belirsizlik dolu yanlarıyla sakinlik ve düzen içinde nasıl başa çıkılacağına dair pratik bir rehber sunar. Unutmayın, gerçek sakinlik içeriden yetiştirilir. Bu içgörüleri takdir ediyorsanız ve Stoacı bilgeliği keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, lütfen beğenmeyi, bildirim zilini çalmayı ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bu yolculukta Stoacı kalın ve bağlı kalın, içsel büyüme yolculuğunda.